Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, biz Resulullah'ın nübüvvetini ispat eden, peygamberliğini ispat eden yedi meseleden altıncı meseleyi okuyorduk. Çok önemli bir konuya geldik. Buraya dikkat edin. Yani tamamen usulü tefsir ve usulü fıkhı ilgilendiren bir konu. Tamam. Yani bunlar önemli. Ehadduha. Anlatabildim mi? Bunlardan, özür dilerim, yok. Sümme i'lem işaratü icaz. Sonra bilesin ki enne ayete ve in kuntum fi raybin mimma nezzelna. Eğer peygamberimize, kulumuza peyderpey indirdiğimiz bu Kur'an-ı Kerim'de en küçük bir şüpheniz varsa bu ayet ilahir. O zaman buyurun bir sure benzerini getirin. Dostlarınızı da çağırın. Yapamazsınız diyor. Bu ayet tüşiru işaret ediyor. İlâ enne nasen, bir kısım insanlar bisebebil gafleti an maksudi şari'i fi irşadil cumhur. İnsanlığın çoğunluğunu irşat noktasında Şari Teala olan Allah'ın ana maksadını bilmedikleri için, yani ondan gaflet içinde oldukları için ve cehlihim ve hiç bilmedikleri için bunu bilüz, neyi? Bilüzumi kevnil irşadi binisbeti istidadil efkar ve irşadın muhatapların fikirlerinin kabiliyeti nispetinde olması gerektiğini bilmedikleri için ve cumhurun irşadında Şari Teala'nın ana maksadından gafil oldukları için bir kısım insanlar vaka'u fi şükûkin ve rüyubin, bir kısım şek ve şüphelere düşmüşler. Tamam. Menbe'uha selâsetu umuri. Bu şek ve şüphelerin kaynağı üç şey. Evvela ennehum yekulûne. Yani onlar derler ki vücudul müteşabihat. Yani Kur'an ve Kur'an-ı Kerim'de müteşabih ayetler var. En güzel örneği nedir? Yedullahi fevke eydihim. Allah'ın eli onların elinin üzerinde. Bunu biliyorsun müteahhirun ulema Allah'ın kudreti şeklinde izah etmişler. Ha. Veya bir de vel müşkilati. Müşkilat dediği bu müteşabihat dediği, yani ayet veya hadis gelmeden, yani biliyorsun usulü fıkıhta uzun uzun okuduk bunu, kesinlikle anlaşılmayan, anlatabildim mi? Manası anlaşılamayacak olan ama müşkil öyle değil. <clears throat> Sigasında bulunan kapalılıktan dolayı kendisiyle kastedilen mananın başka deliller yardımıyla veya derinlemesine düşünülerek anlaşılması manasında. Anlatabildim? Yani bura önemli. Yani şey öyle değil.
Ne derler ona? E, müteşabih öyle değil. Yani burada e, mesele böyle izah ediliyor. Böyle izah ediliyor. Demek ki yani içtihatla veya başka deliller yardımıyla halledilebilir olana müşkil. Herhalde kuru misali vardı. Burada misal vermemiş müşkile. Nasıl misal vermemiş onu bilemiyorum. Hı, hı. Şimdi bunu tartışmışlar. Yani çok güzel bir şekilde izah etmişler. Yani işte şey gibi, ne derler ona? Ee, diyor ya kuru. Yani acaba temizlik hali mi yoksa hastalık hali mi? Yani izah etmişler. Hadisle açıklanmış bu müşkil. Ama yedullahi fevke eydihim müteşabih. Anlatabildim? Mesele bu. Güzel açıklamış. Misali niye zikretmemiş? Bilindiği için tabii. Çok basit olduğu için. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de fil Kur'an, Kur'an-ı Kerim'de müşkil ve müteşabih ifadelerin bulunması bu iddia münafin li'icazihi el müessesi alel belagatil mebniyeti ala zuhuril beyan ve vuduhil ifade. Açıklamanın net olması ve ifadenin açık ve seçik olmasına kurulan belagat-ı Kur'aniye müesses, yani belagata müesses Kur'an'ın icazına aykırı değil mi? Anladın değil mi? Bir kısmı böyle iddia ediyor. Niye Kur'an-ı Kerim'de müteşabih ve müşkil lafızlar var? Oldu mu güzel? Bu birinci soru. Bu birinci soru. Müteşabihat ve müşkilat. Evet. Gayet güzel. Gelelim ikinciye. Hepsine cevap verecek. Ennehum yekulun. Bir kısım iddiacılar diyor ki innel Kur'ane atlaka ve ebheme fi hakaikil hilkati. Kainatın yaratılışıyla alakalı hakikatlar. Yani ne demek mesela? Güneş bir milyon defa dünyadan büyük. Tamamen ateş kütlesinden ibaret. Şu kadar sıcaklığı derecesi var. Bize şu kadar uzak. Yani bütün bu ayrıntılar. Ve fünunil kainat, kainatla alakalı ilimler. Mesela kimya ve fizikteki ayrıntılı bilgiler hakkında mutlak bırakmış. Yani genel kaideleri zikretmiş, ayrıntıyı zikretmemiş. Mübhem bırakmış. Ma ennehu, halbuki bu durum münafin li mesleki talimi vel irşadi. İrşat ve eğitim mesleğine aykırı değil mi? Anladın değil mi? İkinci soru da bu. Öyle değil. Kur'an-ı Kerim kimya kitabı değil ki bütün ayrıntıları versin. Hepsine cevap verecek Bediüzzaman. Bu şüpheler, sorular. Üçüncü iddia ve thalithu ennehum yekulun. Bu ahmakların bir kısmı diyor ki inne ba'da zavahiril Kur'ani. Kur'an'ın bazı zahiri manaları emyelu ila hilafid delilil akliyi. Akli delille bildiğimiz kaidelerin Hilafına daha çok meylediyor. Mesela ne gibi? <laughs> Biliyoruz ki dünya dönüyor, güneş ona göre duruyor. Ama Kur'an-ı Kerim وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا buyuruyor. Yani halbuki bu ne demek? Ayrı mana yani. Zahiri manada akıyor güneş ama asıl akan dünya. <laughs> Bunu ne demek o akmak? Bütün gezegenleriyle beraber Vega yıldızına doğru akıp gidiyor güneş sistemi. Asıl. Şimdi o manayı ayrıntıyı vermez ki Kur'an-ı Kerim. Çünkü o asır hiç her asırda anlayamazlar bunu. O zaman feyehtemilu hilafel vaki. Acaba vakaya aykırılık mı muhtemel? Öyle değil. Ve huve muhalifun li sıdkı. Eğer böyle olursa bu da Kur'an'ın sıdkına aykırı. Yani doğru söylediğine aykırı haşa. Böyle diyorlar. Şimdi bu üçüne de cevap verecek. Bediüzzaman bunu muhakematta da cevaplandırdı. Şeyde ise yirmi beşinci sözde ise ayet misalleriyle onlarca cevap veriyor bunlara. Ve billahi tevfik. Yani Allah muvaffak eylesin. Allah'ın yardımıyladır muvaffak olmak. Cevap. Eyyühel müşekkikûn. Ey Kur'an'a şüphe atanlar. İ'lemû, biliniz ki ennemâ tetasavvarûnehu sebeben linnaks. Sizin Kur'an'ın eksikliği olarak tasavvur ettiğiniz şeyler innemâ huve şevahidu sıdkın. Allah Allah, doğruluk şahitlerinin kendisidir. Ama siz anlamıyorsunuz. Ala sırrı i'cazil Kur'an. Kur'an'ın icaz sırrına göre doğruluğunun şahitleridir bunlar. Eksiklik değil. Neden? Cevap ver bakalım. Emmel cevabu anir reybil evveli. Birinci şüpheye cevap ise. Nedir o? Ve huve mucudul muteşabihati vel müşkilat. Kur'an ayetlerinin içinde müteşabih ve müşkil kelimelerin bulunuşu. Ayetlerin yani. Fe'lem, iyi bil ki ey şüphe eden veya ey muhataplar. Enne irşadel Kur'ani, Kur'an'ın irşadı, ders vermesi likafetin nasi. İnsanların tamamınadır. Sadece uzmanlara değil. <laughs> Sadece fizikçilere değil. Sadece kelamcılara değil. Vel cumhurul ekseru minhum avamun. E insanların ise çoğunluğu avamdır. Yani ne demek? Uzman değil. Hatta okuma yazma bile değil. Vel akallu, az olan o yani uzmanlar kısmı tabi'un lil ekseri fi nazaril irşadi. İrşadın nazarında çoğunluğa tabidir. Avama göre önce konuşması lazım. Ve şemsu tecri li müstakarrin leha da böyle konuşmuş. Vel hutabul muteveccihu nahvel avami. Avama yöneltilen hitaplar, konuşmalar Yestefidu minhul havassu. İbn Sina gibi, Bediüzzaman gibi alimler, yani ihtisas sahipleri de ondan istifade eder. Ve ye'hudûne hissetehum minhu. Buna çok misal vermiş yirmi beşinci sözde Bediüzzaman. Hisselerini alabilirler. Velev ukise veya akese. Kur'an tam tersini yapsaydı, yani insanların çoğunluğunu teşkil eden avamı değil de sadece uzmanlık sahibi olanları havassı muhatap alsaydı, لَبَقِيَ الْعَوَامُ مَحْرُومِينَ. O zaman avam kısmı Kur'an'ın dersinden, irşadından mahrum kalırdı. Hani dün söyledik ya, ey insanlar bakın şu suyun içine nasıl milyonlarca mikrobu barındırıyor. Ulan ne bilsin mikrobu Araplar şunlar. Ma halbuki enne cumhurel avam, avamın ekseriyeti la yücerridûne ezhânehum anil me'lufati vel mütehayyelati. Yani zihinlerini alıştıkları şeylerden. Alıştığı nedir? Güneşin ışığı şey yapıyor. <laughs> Anladın değil mi? Veya Allah'ın bizim demiş ya Doğu Anadolu'da birine demişler ki Allah büyüktürü nasıl anlıyorsun? Ulan bizim ağadan daha büyük demek yani. Adam çünkü büyük adam olarak ağadan başka kimseyi görmemiş. <laughs> Yani alıştığı o. Ve hayalindekileri, zihinlerini bundan tecrid edemiyorlar, ayıramıyorlar. فَلَا يَقْتَدِرُونَ. O zaman avam gücü yetiremiyor. Ala derkil hakaikil mücerredeti. Hayal ve alıştığı şeylerden tecrid edilmiş hakikatları anlamaya gücü yetmez. Vel ma'kulati sırfeti. Sırf akli olarak anlaşılan şeyleri anlamaya gücü yetmez. İlla biminzari mütehayyelatihim. Belki onların hayalen düşünebildikleri gözlükle belki. Minzar dediği gözlük. Yani mesela diyor ki yer deve kuşu yumurtası şeklinde tanzim edilmiştir. Deve kuşunu biliyor, Arap da biliyor, Acem de biliyor. Ve tasviriha bi sureti me'lufatihim. Alıştıkları şeylerle o hakikatları tasvir ederek ancak mümkün. Lakin ancak, ha bu da çok önemli. Bir şartı şu şartla. Ellâ yakife nazaruhum ala nefsi sureti. Yani tasvire göre nazarları odaklanmaması lazım. Ama niye? Uzmanlar onlardan hakiki manaları çıkarabilsinler. Yani mesela sümmesteva alel arş. Sonra Cenab-ı Hak kürsü üzerine tam oturdu. Yani bu illa bizim padişah veya devlet adam başkanlarının oturduğu gibi orada odaklanmayacak. Onun manası var.
Hatta yelzemel muhalu vel cismiyetü. Aksi takdirde imkansız şeyler gerekir veya cisim olduğu gerekir. Oturdu deyince değil mi? En güzel örneği bu. Yani Rahmanu alel arşisteva. Evil ciheti veya bir yönde oturmuş gibi olur. Halbuki Allah yönden, cisimden vesaireden nedir? Münezzehtir. Bel yemurru nazaruhum ilel hakaiki. Belki o misale bakar, buna ancak alimler anlar. Hakikatlara ona uğrayıp geçer. Anladın mı? Mesela çok harika bir misal veriyor. İnnel cumhur, yani avamın çoğunluğu, innema veya insanlığın çoğunluğu, yetasavvarûne hakikatet tasarrufil ilahi fil kainat. Kainatta Allah'ın ilahi tasarrufunun hakikatini tasarlayabilirler, kafalarında anla şekillendirebilirler. Bir sureti tasarrufi sultan, bir devlet başkanı veya sultanın tasarrufu şeklinde. Ancak öyle anlarlar. Anladın değil mi? Ellezî istevâ alâ serîri saltanatı. Saltanat köşküne oturan veya kürsüsüne oturan bir sultanın tasarrufu tarzında hayal edebilir avam, cumhur. Ve lihada bu sebeple ihtaral kinayete fi. Kur'an-ı Kerim şu kinayeyi tercih etmiştir. Burada kinaye var. Haşa Allah'ın kürsüsü falan yok. Er-Rahmanu alel arşisteva. Rahman olan Allah arş üzerine oturdu. Oturdu derken hakimiyet ve tasarrufunu, tasarrufu mutlakını yerleştirdi manasına. Kinaye bu. Tıpkı filan adamın değil mi? Kılıcının kını çok uzun demek, boyu uzun demek. Öyle değil mi? Yoksa kılıcının kını uzun olması şart değil. Kinaye diyoruz biz ona. Eğer kastedilen mana anlaşılır ama zahiri mana anlaşılması mümkün olmazsa biz ona kinaye diyoruz. Ve izâ kânet hissiyatül cumhuri, ço- insanoğlunun çoğunluğunun duyguları fihâdel merkez, bu noktada olunca, böyle olunca fellezî yaktadîhi menhecül belâgati, belaat metodu, metodolojisinin gerektirdiği şey ve yestelzimuhu tarikul irşad, irşat yolunun gerektirdiği, icap ettirdiği şey riayetü efhamihim. Tamam. Yani cevap bu, yani haber, bütün avamın ve cumhurun anlayışlarına riayet etmek, onlara göre konuşmak. Ve ihtiramu hissiyatihim, duygularına saygı göstermek. Ve mumaşatu ukulihim, akıllarına göre yürümek. Anladın değil mi? Mümaşat yani ona göre yürümek. Ve muraatu efkarihim, fikirlerine önem vermek. Kemen yetekellemu ma'a sabiyyin, bir çocukla konuşan adam gibi. Fehuve yetesabba fi kelami, sözünde de çocuk gibi olacak. Anladın değil mi? Bizim torun o kadar hoş diyor ki, ben diyor odasında oturmuş sandalyeye, ben kralım anne diyor. Ben kralım. Bak burada benim şatomdur diyor. <laughs> Yani o da onun gibi. Evet diyor, bak ne mükemmel şatom var diyor. Annesi de diyor ki evet evet Yusuf şey diyor Hüseyin, aynen mükemmel bir şato. Bu konuşma. Niçin? Liyefhemehu ve yestenise bihi. Ta ki çocuk onu anlasın. Avam da çocuk gibidir bu noktada. Ve ona alışsın. Fel esabil esalibul Kur'aniyetu fi emsali hâzihil menazil el mer'iyyi fiha el cumhur. Cumhurun anlayışının riayet edildiği bu tip yerlerdeki misallerde bulunan Kur'an üslupları, mesela Er-Rahmanu alel arşisteva gibi, tüsemma bit tenazzülatil ilahiyeti ila ukulil beşer. İnsan akıllarına Cenab-ı Hakk'ın tenezzül buyurması demek. Hani İmam Gazali gelse bize mustasfa dersini verse, İmam Gazali seviyesinde verse anlamayız. Ancak bizim seviyemize inecek. Haşa Allah için de tenezzülat-ı ilahiye diyoruz buna. Yani insan akıllarına göre konuşma. Bediüzzaman Hazretleri bunu yirminci mektupta ve benzeri risalelerde açıklıyor. Ne demek? Fehâzâ şeyde de var. Ayetül Kübra'da da. Fehâzâ tenezzül, bu Cenab-ı Hakk'ın tenezzül buyurup bizim anlayacağımız şekilde konuşması lite'nîsi edhânihim. İnsanların zihinlerini alıştırmak için. Felihada bu sebeple vudi'a suvarul muteşabihat, yani Kur'an-ı Kerim'deki müteşabih kelime ve ayetlerin şekilleri konulmuş minzaren ala nazaril meçhul cumhur. Çoğunluğun anlayışı ve aklı şey kabul edilerek, ölçü kabul edilerek, anladın? Onların gözlüğüyle. Ela tera, görmüyor musun? Keyfe ekserel bulagâ'u. Kaldı ki edipler ve beliler ne kadar çok kullanmışlar. Minel istiarati. Çok istiare kullanmışlar. O zaman hiç edip ve belileri atmak lazım değil mi? Haşa. Litasavvuril maani dakikati. İnce manaları düşünmek için edipler ve beliler çok istiare kullanmışlar. Evli tasviril maanil müteferrika veya dağınık manaları tasvir edebilmek için. Fema hadihil müteşabihatu. İşte Kur'an-ı Kerim'deki bu kelime veya ayetlerdeki müteşabih lafızlar olamaz illa min aksamil istiaratil gamidati. Belki derin istiare kısımlarındandır. İz çünkü bunlar, inneha bunlar suvarun lil hakaikil gamida. Yani çok derin ve zor hakikatlerin tasvirleridir bunlar. Emma kevnül ibareti muşkile. İbarenin müşkil olması. Yani manasını anlamak zor, ancak başka delillerden yardım alarak veyahut da e, yani işte istiare ve benzeri belaat kaideleri kullanılarak anlaşılabilenler.
Bunun iki sebep, birkaç sebebi var. Fe imma li dikkatil mana ve umkihi, ya mananın inceliği ve derinliğinden dolayı böyle. Ve icazil üslubi, üslup çok kısa kullanılıyor. Ve ulviyeti ve çok yüce. Fe müşkilatul Kur'an min hadel kabil. Kur'an-ı Kerim'deki müşkilat hep bu cinsten. Anladın değil mi? Veyahut da ve imma li iglakil lafzi, veya lafız çok kitli, anlaşılmaz manaları var. Ve ta'kitil ibaretil munafi lil belağa, veya belata aykırı takit. Takit dediği e, fesahatta söz konusu olan, fesahata aykırı olan bir şey. Yani mananın düğümlenmesi. Haşa, Kur'an-ı Kerim'de bu ikisi de yok. Fel Kur'anu muberraun minhu. Kur'an bu ikinci çeşitten beridir, uzaktır. Feya eyyuhel murtabu, ey Kur'an'ın bu noktada şüphelenen adam. Efela yekunu min aynil belagati. Belaatın ta kendisi olmaz mı? Takribu mitli hadihil hakaikil amikatil ba'ideti an efkaril cumhur. Cumhurun fikirlerinden çok uzak bu derin hakikatları anlatabildim mi? Yaklaştırmak. İla efhamil avami bi tarikin sehlin. Kolay bir yolla avamın da anlayışlarına yaklaştırmak olamaz mı? Yani belaatın ta kendisi değil midir bu? İz çünkü el belagatu mutabakatu muktedel hal. Belaat demek muhatabın haline uygun olan ifadeler demektir. O zaman feteemmel, iyi düşün. Evet. Peki burada kalsın. Yarın inşallah iki şüpheyi de okuruz. Oldu mu? Cezakumullahu hayran ketira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Böyle işte. Böyle işte. Çok harika.